Dünya Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle krep tarifi paylaşacağız. Öncelikle bir kaba 2 adet yumurta ekleyin ve çırpın. Ardından 1 çay kaşığı toz şeker, yarım çay kaşığı tuz, 2 su bardağı süt ekleyin ve çırpın. Daha sonra 2 çorba kaşığı sıvı yağ ekleyin ve çırpın. Ardından 1,5 su bardağı un eleyin ve çırpın. Çırptıktan sonra hamurun kıvamı bu şekilde olması lazım. Ardından ocağa bir tava alın. Tavaya çok az sıvı yağ alarak fırça ile yayın. Bir kepçe yardımıyla hamurunuzdan bir miktar alarak kızgın tavaya boşaltın. Tavayı sağa sola eğerek hamurun yayılmasını sağlayın. Alt tarafı kızaran krepi ters çevirerek her iki yüzünü de pişirin.
Tüm krepler piştikten sonra sıcak sıcak servis tabağına alın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.